Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Roni ve bir dur Armaç.
Sabah
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şu anda Roni.
bugün kasap oyunu şu
Bir dur. Bir dur Armaç.
ne?
Şu anda arkadaşlar çoğunuz görüyordur ve bilmişsinizdir. Şu anda bir arabadayım gördüğünüz gibi.
<laughs>
Arabadayım. Yanımda da şu an kardeşim Armaç ve köpeğim Badem var. Bakın arkadaşlar, bu benim köpeğim Badem. Badem bir dur, kaf yüzünü göster Badem. Benim köpeğim Badem arkadaşlar bu.
Evet ama çok akıllı.
Evet, çok akıllı. Benle bugün arabada yirmi dört saat kalma videosu çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Alkış Armaç. Arabada yirmi dört saat kalma videosu çekiyoruz. Ben, kardeşim Armaç ve köpeğimiz Badem. Hep beraber bugün arabada yirmi dört saat kalma videosu efendim.
Yoni. Yoni. Biz burada nasıl uyuyacağız?
Bilmiyorum. Kalacağız işte bugün arabada yirmi dört saat. Badem oğlum bir bak. Merhaba de kameraya. Havla oğlum, havla Badem. Arkadaşlar biz havla dediğimizde pek havlamıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar Badem pek eğitimli bir köpek değil yani. Biz onu yani sokak hayvanıydı bu, sahiplendik. İsmi Badem.
Evet.
Canım oğlum benim Badem. İsmi Badem, cinsiyeti kız.
Bugün bugün şey arabadayız. İş arabası.
Evet, iş arabasında dört saat kaldı. Aa, bir tane gazoz buldum. Arkadaşlar enayinin bir teki arabamıza gazoz unutmuş değil mi?
Ama pis. İçme.
İçim ne olacak? Badem'e vermiyoruz. Gazoz tatlı. Bu arada arkadaşlar bilmeyenlerin de varsa köpekler tatlı bir şeyler yese kör oluyor. Yani köpeğiniz varsa tatlı bir şey vermeyin sakın.
Evet, pis bir şey yemesi lazım.
Badem oğlum. Badem. Buraya bak. <laughs> Ama gazoz yüzüne gözükmüyor. Arkadaşlar Badem nasıl, köpeğim nasıl arkadaşlar? Tatlı mı? Yorumlarda yazın. Köpeğim benim köpeğim arkadaşlar. Bu köpeğim nasıl arkadaşlar? Tatlı mı? Yorumlarda yazın. Bence çok tatlı.
He. Kulağına yeme.
Gazozu şöyle bırakayım. Tamam. Badem'i şöyle biraz. Ama arkadaşlar Badem böyle yavru olduğuna bakmayın. Isırıyor. Beni bile, kendi sahibini bile ısıran bir köpek bu değil mi?
Benim bir kere parmağımı ısırdı.
Benim de elimi ısırdı arkadaşlar.
Babamın da burasını ısırdı.
Aynen benim bu Badem arkadaşlar beni, Armaç'ı, annemi, babamı, benim annemi ve babamı bile bizim ailedeki ki herkesi ısırdı arkadaşlar. Armaç.
Ama ablamı ısırmadı.
Biz şu an evet ama biz şu an burada video çekiyoruz ya.
Evet.
Vallahi anne gibi öğrenirse Badem'i arabaya aldığımızı bizi döverler.
Evet.
Anneyle babanın öğrenmemi, annemiz, annemin ve babamın öğrenmemesi lazım.
Evet.
Bu arada arkadaşlar önceki videoda birazcık hastaydım biliyordunuz, biliyorsunuz.
Evet.
Bir böyle altı yedi gün video atmadım. Sonra hastanede serum falan yemeye devam ettim. Dinlendim. Sağ salim iyileşmeyi başardım.
Önceki videolarda bayağı hastaydım. Böyle uzun zamandır video tamamen aksaklı. Hep hasta olmam yüzünden. Ama artık iyileşme, artık on numara videolar geliyor arkadaşlar. Artık YouTube kanalımda on numara videolar göreceksiniz. Badem.
Oy bana ne yapıyor?
Baksana şoför koltuğunda oturuyor. Bademcik şoför oldu değil mi?
Evet. Ama şapkası yok.
Bilmiyorum işte. Bademcik, badem, badem. Badem oğlum buraya bak.
Madem et yiyeceğim mi et?
Aa yastık bulduk ama ama dur ya da yastığa uzanma badem. Badem çıktı çünkü üstüne. Bunun bademin kuyruğunda bir pislik var. Allah onu al, izin vermiyor lan almama. Badem oğlum dur. Bekle.
Badem.
Armaç alsana bademin o kuyruğundaki şeyi. Ana Armaç'taki cesarete bak. Ver bakayım. Arkadaşlar köpeğimin yani bademin kuyruğundan çıkan şeye bakın. Gerçekten saçma. Bakın arkadaşlar arabanın anahtarı da burada şu an. Arkadaşlar bir köpeğimizi soktuk arabaya ama var mı annemle babam öğrenmez. Ulan keşke arabayı şu arka kısmımıza gitseydik ya. Değil mi? Kapı gibi çalınıyor. Neyse dur dur vurmayayım. Annem gelecek şimdi. Arabamızda da acaba şurada bir yerde bir şey. Annemle babam bir şey koymuş mudur?
Oy. Bu ne lan?
Böyle bir şey çıktı.
Düz, büyük, büyük bir cüzdan.
Renault. Armaç arabayı çalıştıralım mı?
Hayır. Yoksa annem vardı benim.
Armaç susadınız mı? Bak su buldum.
Yok ben
Ya da dur. Şurada büyük bir su vardı ya sanki. Sanki şurada bir büyük bir su vardı bir saniye. Allah! Ay! Badem özür dilerim. Badem onu ver bir pati.
vermiyorum. Diline dokun.
Diline dokunma diş, dışlar.
Ay, ay,
Aa bardaklar. Arkadaşlar şansa bakın. Şimdi dur. Su buldum ya.
Yuni, Yuni, Yuni.
Bardak da buldum. Ne?
Bak benim benim gözümün aynısı.
Bakalım bademin gözleri hangi renk?
Ela.
Evet Ela'dır. Bademin gözleri Ela. Benimkiler kahverengi. Seninkiler Armaç. Seninkiler de Ela'dır. Bu ikisinin gözleri aynı. Bir benimki farklı. Neyse kahverengi göz iyi. Arkadaşlar bakın burada su var ya.
Evet.
Bir de şansımıza iki tane bardak da çıktı. Ben de Armaç içebiliriz.
Evet.
Badem nasıl içecek? Armaç bir şey buldun mu? Bademin içmesi için de ona dolduralım. Böyle koyalım sonra badem de onu da içsin.
Tabak yok ki.
O Armaç. Abicim bu arabanın içi çok sıcak ya. Terledin mi?
Klima falan yok mu ya?
Arkadaşlar arabamın direksiyonunu göstereyim şöyle size. Badem de direksiyon kısmında. Herhalde şoför o. Armaç bir uzanmamız için sadece bir yastık var. Ona da uzanamayız. Ona da badem şey yaptı, yattı çünkü. Bademin şimdi tüyleri, mikropları oraya geçmiştir.
O zaman o zaman biz koltuğa yaslan. O zaman ben, o zaman biz koltuğa yas uzanarak uyuyoruz.
Şöyle yapalım bak. Sen bu koltuğa yaslanarak uyu.
Evet.
Ben oraya yaslanarak koyayım. Şu yastık da ortada, badem de bunun üstüne uyusun. Badem oğlum hep tüy ettim buraları ya.
Şu anda böyle.
Hep buraları tüy etti. Aha da ne etti? Bakın arkadaşlar bakın. Tüy etmiş koltuğu, görüyor musunuz? Baba bizi öldürecek Armaç ya. Arkadaşlar bu videodan sonra annemle, annemden ve bu kendi babamdan dayak yemeye gideceğim.
Senin kemiklerini yiyecekler.
Tek beni mi dövecekler oğlum? Bademi de gebertecekler beni de. Badoş.